Evet arkadaşlar, bu videomuzda dördüncü videomuz kanalımızın. Bu videomuzda Çukur spoiler arkadaşlar. Dördüncü videomuzda Çukur spoiler olsun istedim. Çünkü Çukur'un iki fragmanı da yayınlandı. İpuçları bizlere verildi. Ve biz de fragmanları değerlendirerek sizlere spoilerlar oluşturduk arkadaşlar ve evet, videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Efsun mu Nehir mi ölüyor? Cengiz ve Yamaç arasındaki olay. Kulkan Erdenet olayı arkadaşlar. Çukur bitiyor mu? Vartolu ne zaman dönüyor? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Evet, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Çukur bitiyor mu sorusuna hemen bir yanıt verelim. Arkadaşlar, yayıncı kuruluş ve yapımcı Ay Yapım ve Show TV final kararı aldı arkadaşlar ama reytinglere bağlı. Yani reytinglerde 9'un üstüne çıkarsa, onu görürse ki görebilir. Vartolu'nun da dönüşüyle göreceğine inanıyoruz. Çukur severler olarak. Görürse 5. sezonda olur. Ama şu anda final kararı alındı. Yapımcı ve yayıncı kuruluş tarafından. Evet arkadaşlar. Bu soruyu da böyle yanıtlandırdık. Vartolu ne zaman dönüyor sorusuna da bir kez daha cevap vereyim arkadaşlar. Vartolu yılbaşı arasından sonra Çukur'a dahil oluyor arkadaşlar. Halil İbrahim de öyle. Evet arkadaşlar, fragmanda birinci fragmanı ilk başta özetleyeyim size arkadaşlar. Birinci fragmanda Seher karakteriyle biri dahil oluyor arkadaşlar diziye, Çukur'a. Bu Seher kim arkadaşlar? Cumali amcanın kızı olabilir arkadaşlar veya bir akrabası olabilir, bir tanıdığı olabilir. Nedim getiriyor arkadaşlar. Bu kızı koruyun diyor ve Çukur'a teslim ediyor arkadaşlar. Afganistan'dan geliyor bu kız. Tabi Çukur bu kızı koruması karşılığında Nedim'den bir şey isteyecek. Ne isteyecek arkadaşlar? Nehir ve Efsun'u kurtarmasını isteyecek. Belki Nedim Nehir'i de Efsun'u da kurtaracak. İhtimaller var. O ihtimallere videomuzun ilerleyen zamanlarında geleceğiz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, bomba bir spoiler vereyim. Akın ile Seher ilerleyen bölümlerde aşk yaşayacak arkadaşlar. Bu spoiler'ı da bizden duymuş olun. Evet arkadaşlar. Bir diğer konumuza gelecek olursak, ilk fragmanda açıkçası o kadar detay yoktu ama ikinci fragman yani en detaylı fragmandı diyebiliriz. İkinci fragmanda ne oluyor arkadaşlar? Yamaç Akın'a bir şey söylemişti. Bir gün değil her gün ölecek demişti Cengiz Erdenet. Ve bir gün değil her gün ölmeye devam ediyor. Bu bölümde de ölmeye devam edecek. Öldürmeye değil delirtmeye çalışıyor Yamaç ve deli hastanesine kapatıyor. Murtaza da burada Çukur'a yardım ediyor arkadaşlar. Fotoğrafların arasında da var zaten. Murtaza da burada Çukur'a yardım edecek. Ve evet arkadaşlar, deli hastanesinde bakın. Fotoğraflarda görüyoruz. Evet arkadaşlar, delirtiyor. Delirtmeye çalışıyor daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Bunu da geçelim. Ve bölümün en bomba olayına gelecek olursak. Bölümün en bomba olayı Nehir mi Efsun mu olayı arkadaşlar. Kulkan Erdenet arkadaşlar babasını, evet Cengiz'i deli hastanesine kapatıyorlar ama Kulkan Erdenet'i unutuyorlar arkadaşlar. Deli bir Kulkan var karşılarında. Kulkan Erdenet de diyor ki arkadaşlar, Nehir mi Efsun mu? Büyük ihtimalle Cengiz Erdenet'i akıl hastanesine kapattıktan sonra bu soruyu soracak. Hatta bu soruyu bölümün sonunda da sorabilir. Yani diğer bölüme de kalabilir Nehir mi Efsun mu sorusu. Bu ihtimal de var ki öyle gözüküyor. Nehir mi Efsun mu diye soracak ve iki kutu koyacak önüne. Birinde Efsun'un saçı, birinde Nehir'in saçı olacak. Seç birini diyecek. Burada 3 ihtimal var. Hatta evet, 3 ihtimal. İkisi de kurtulabilir. Ya Nehir ya da Efsun ölebilir. 3 ihtimal var arkadaşlar. Sizce hangisi olacak? İkisi de mi kurtulacak? Yoksa Nehir mi ölecek? Üçüncü bir ihtimalde Efsun mu ölecek?
Nehir ve Efsun'un da portakalla ilişkileri eşit. Yani Nehirle de portakalı gördük, Efsun'la da portakalı gördük ama Nehir de portakalı yemedi, içmedi, dokunmadı. Efsun da yemedi, içmedi, dokunmadı. Yani burada bir spoiler verilmiyor ve merak konusu arkadaşlar. Merak uyandırmak için böyle bir şey yaptığını düşünüyorum senaristin. Evet arkadaşlar, sizce hangisi ölecek yoksa ikisi de mi kurtulacak? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin fikirleriniz bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar. Yani en önemli olayları size anlatmaya çalıştık. En bomba spoilerları vermeye çalıştık. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.